Evet arkadaşlar, bugünkü durağımız Konya Höyük ilçesi Suludere Mahallesi. Hep burayı hayalimde kurduğum bir köydü burası. Allah bugüne nasip etti. Burada bizim çok üretici ve çiftçi kardeşlerimiz var. Bunlara kendi Bilkasol sıvı solucan gübrelerimizi ve çeşitlerimizi gönderiyorduk. Allah nasip etti. Bugüne gelmeyi buraya bize nasip etti. Biz de bugün buraya geldik. Suludere Mahallesi'ndeyiz. Burada Murat Çetin abimin çilek bahçesinde. Murat Çetin abimiz burada iyi bir üretici, üretimi bol olan bir çiftçi abimiz. Bizim gübrelerimizi kullanıyor. Şimdi Murat abimize soruyoruz. Murat abi, sizi 2 yıldan beri Bilkasol sıvı solucan gübresini de tanıştırdık. Memnun musunuz? Ne diyorsunuz bu Bilkasol sıvı solucan gübresi hakkında?
Öncelikle Metin abi, köyümüze geldiğiniz için, bizi de arazide ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Biz öncelikle solucan gübresinden korkuyorduk. Domuz riskinden dolayı. Domuz gelir mi ki diye. Yani solucana domuz çok gelir diye bizim buralarda bir laf var. Metin abi de bizi ikna etti. Dedi kullan, zararını ben çekeceğim. 2 yıl oldu. Ürünlerini kullanmaya başladık. Kimyasal gübreyi azalttık. Efendim söyleyeyim, şöyle çileklerimizi de görüyorsunuz. Verim olarak sağlıklı. Efendim çileği stresten şeyden korudu. Biz memnun kaldık.
23 Eylül 2023 tarihi itibariyle havalar bu sene soğuk ve sıcak gitmesine rağmen işte çiçeklenme bu. Şu anda da hala meyve alıyor zaten Murat abimiz. Şöyle ürünleri de göstereyim. Kardeşlemesi falan, çiçeklenmesi güzel. Evet, böyle gösterebiliriz. Murat abiye biz çiçeklendirici için köklendiricimizi tavsiye ediyoruz. Onu kullanıyor. Burada Bilkasol sıvı solucan gübresi, işte kükürt çeşitlerimiz, humik asitimiz olsun. Tabii şöyle gösterelim. Bu gördüğünüz yer kaç dönüm Murat abi bura?
Burası 3 dekar abi.
3 dekar.
Burada kimyevi gübreyi azalttık.
Buraya kaç uygulama yaptın Murat abi?
Buraya 3 uygulama yaptık abi.
Bilkasol'ü? 3 uygulama.
3 uygulama, bir de kükürt uygulaması yaptık.
Kükürt uygulaması yaptınız ama maşallah herhangi bir kırmızı örümcek falan da görmüyorum.
Abi
Şöyle.
çilek, kırmızı örümcek çileğin zayıflığıyla alakalı. Eğer çilek zayıf kalır, gerekli besini alamıyorsa kendini koruyamıyor zaten. Kırmızı örümcek de ondan geliyor. Şükür çileklerimiz güzel.
Yeni siparişlerimizi verdik.
İnşallah önümüzdeki sezon Murat abi. Şöyle göstereyim.
İriliği de iyi, güzel.
Kaldırır mısın Murat abi? Şöyle bir çekelim.
Şöyle gösterelim.
Maşallah.
Kalitesi. Yani bunu tüketecek de gönül rahatlığıyla tüketebilir. Organik.
Aroması falan çok güzel. O her şeyden önce organik olması zaten.
Yani
Bilkasol sıvı solucan gübresinin özelliği organik olması.
şöyle gösterelim. Rengi, aroması, dolgunluğu.
Allah'ım.
Güzel. Metin abiye teşekkür ediyoruz. İlgi alaka göstermiş, arazimize gelmiş. Biz de ilgilendiğini gösteriyor.
Abi tabii ki de öncelikle biz her zaman şunu söylüyoruz. Bizim için en önemlisi müşteri memnuniyeti. Murat abi. Şimdi bir ürünü...
Bak burası Bilkasol kullanılan, burası da kullanılmayan nokta.
Evet. Şimdi bir de kullanmadığımız ve Murat abiyi biz zor ikna ettik. Bu Bilkasol sıvı solucan gübresi konusunda Murat abi biraz tereddütlüydü. Fakat biz dedik ki Murat abi kullandığın yer, kullanmadığın yer diye ayırırsan daha güzel olur. Bak şimdi şuradan gösteriyorum mesela. Bu arazide Murat abinin burada kullanıldı. Kullanmayan bir yer göstereceğiz. Mesela burası da kullanılmayan yer. Meyveler küçük. Murat abi buranın cinsi aynı bundan.
Aynı aynı, cinsler aynı.
Cins olarak aynı. Bak. Burası da böyle biz her zaman diyoruz arkadaşlar. Yani kullanın, maliyetinizi düşürün, kalitenizi arttırın. Bizim derdimiz para kazanmak değil. Biz zaten parayı kazanıyoruz. Önemli olan çiftçinin gönlünü kazanmak bu arada. Çiftçi de memnun kalsın, biz de memnun kalalım. Başka bir temennimiz yok. Bu karşı görmüş olduğunuz çilek tarlaları komple Murat abinin, Murat Çetin abiye ait. Murat abi Allah hayırlı işler versin. Bilkasol kullanmaya devam edeceksiniz Allah'ın izniyle.
Abi yeni siparişlerimizi zaten teslim aldık senden.
Allah razı olsun. İnşallah.
Yeni siparişlerimiz de olacak.
İnşallah abi, inşallah.
Abi ben de çiftçi kardeşlerime şöyle söylüyorum. Maliyetinizi düşürmek istiyorsanız kullanın diyoruz. Hani Metin abinin telefonu 7/24 saat açık. Yani ilgi alakası iyi. Ürünü iyi. Maliyetinizi düşürmek istiyorsanız kullanın diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Herkese bol pazarlar diliyoruz.
Amin. Sağ ol Murat abi. Biz de sana teşekkür ediyoruz sizin ilginiz, alakanıza. Biz de köyünüze geldik. Bizi en güzel şekilde burada ağırladınız. Biz de size teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyoruz abi. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.